Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda proteinüri yani böbreklerden protein kaçağı yapabilen ilaçlardan bahsedeceğim. Proteinüri çok ciddi bir durumdu. Bu ilaçlar da proteinüri yapabilen sebeplerden bir tanesi ve proteinürinin önlenebilir nedenlerinden bir tanesi. Eğer bu ilaçları bilirseniz ve bu ilaçlardan ne kadar uzak durabilir veya ne kadar az tüketebilirseniz proteinürinizi önleme açısından o kadar değerli olur. Peki bu ilaçlar neler? Hangi ilaçlar proteinüri yapabilir? Literatüre baktığımızda 149 tane ilacın protein kaybı yapabildiği belgelenmiş durumda. Tabi bunların hepsini tek tek size anlatmayacağım. Belli başlıları var özellikle öne çıkan. Bunları vurgulamakta fayda var. Birinci sırada romatizmal ağrı kesiciler dediğimiz bu non-steroid antiinflamatuar ilaçlar veya COX-2 inhibitörü denen ilaçlar. İşte piyasa ismiyle söyleyeyim. Herkesin bildiği ilaçlar bunlar. Dikloron, Voltaren, Apranax, Kataflam, işte Majezik gibi hemen hemen her evde bulunmakta. Reçeteli, reçetesiz birçok insan maalesef kullanmaktadır. Mesela küçücük bir baş ağrısı oluyor. Dizinde, belinde hafif bir ağrı oluyor. Hemen bir tane dikloron alayım, Voltaren alayım. Sonra bu hastaların birçoğu böbrek hastalığı nedeniyle ya aynı zamanda veya uzun dönemde hastaneye gelmek zorunda kalıyor. Eğer zeminde böbrek hastalığı varsa böbrek hastalığı daha da ilerleyip diyalize, hatta böbrek nakline kadar giden hastalar olabiliyor. Tek bir tane hatalı veya gereksiz nonsteroid kullanımı sonucunda bile diyalize giren hastalarımız maalesef olabilmektedir. Protein kaybına da sebep oluyor. Onun için uzak durmanız lazım. Ne yapıyor bu ilaçlar? Direkt böbreğe toksik etki yapıyor. Direkt etki başka akut veya kronik interstisyel nefrit dediğimiz bir durum yapabiliyor. Böbreklerimizde glomerül ve tüplerden oluşan nefron yapıları var. Bunların interstisyum denen bir alanı var. Bu bölgede iltihaplanmaya yol açarak protein kaybına yol açabiliyor bunlar. Aynı zamanda prostaglandin denen maddelerin yapımını azaltıyor veya bloke ediyor. Bu prostaglandinlerde damar genişletme özelliği var ve böbreğe giden kan akımını artırabiliyorlar. Bu ilaçlar, romatizmal ilaçları kullandığımızda bu prostaglandin sentez edilemediği için böbreğe giden kan akımı bozuluyor. Bir organın kanı bozuldu mu ne olur? Daha az oksijen gider, daha az beslenebilir ve o organın yetmezliği açığa çıkar. Zaten zeminde böbrek hastalığı varsa işte bu romatizma ilacını aldığımız zaman da hem böbrek bozulur hem de protein kaybına yol açabilir. Bu nedenle eğer illa ağrı kesici kullanmanız gerekiyorsa parasetamol dediğimiz veya kas gevşetici olan ilaçları böbrek hastaları da kullanabilir. Tabii bunların da kendine göre yan etkisi. Mesela parasetamol da gereksiz yere kullanılmaz. O da karaciğeri bozabiliyor. Kas gevşeticiler de öyle. Yani her ilacın kendine göre bir yan etkisi bulunmakta. Gerekmedikçe hiçbir ilacı kullanmayın. Bu vitamin, mineral bile olsa. Gerektiği zaman yerinde tabii ki tüketebilirsiniz. Evet, bu birinciydi. İkinci ne?
Mide ilaçları, hatta halk arasında mide koruyucu ilaç denen, ben bu kelimeyi pek kullanmak istemiyorum, mide koruyucu diye. Çünkü bu ilaçların kendisi de birçok organa zarar verebiliyor. Tıbbi ismiyle proton pompa inhibitörü dediğimiz ilaçlar. İşte lansoprazol, omeprazol, pantoprazol gibi piyasa ismiyle söyleyeyim. Herkesin yine bildiği, herkesin evinde hemen hemen bulunan Lansor, Panto, Pantek, Lanzedin gibi, Omeprol gibi ilaçlar. Bunu da mesela küçücük bir midede hafif bir ekşime yanma oluyor. Hop hemen bir tane Lansor. Bu da uygun bir hareket değil. Mesela öncelikle diyelim midenizde reflü mü var, ekşime mi var, yanma mı var, gastrit öykünüz mü var? Tamam, yediğinize içtiğinize dikkat edin, yaşam tarzınıza dikkat edin, kilonuzu verin, sporunuzu yapın ve birçoğu bunların zaten düzelir. Eğer düzelmedi, o zaman da bu famodin denen ilaç var, H2 reseptör blokeri veya Gaviscon dediğimiz alginik asit içeren ilaç var. Bunlar alınabilir veya uygun hastalarda bu organik tahinden belli bir miktar yine alınabilir. Özellikle GFR 30'un üstünde olan hastalarımızda bunu kullanabilir. Birçoğunda rahatlama olur. Eğer olmadı o zaman doktor kontrolünde en fazla 3 ay boyunca bu proton pompa inhibitörlerini de kullanabilirsiniz. Ama endikasyonu var. Mutlaka kullanmanız gerekiyor. Aktif mide kanaması geçirdi ve tamam, onlarda süre daha da uzayabilir. Bir gastroenteroloji ve iç hastalıkların gözetiminde bunu ancak kullanabilirsiniz. Ve yapılmış olan çalışmalarda hem Türkiye'de hem de dünyada bu proton pompa inhibitörü denen mide ilaçlarının %60 oranında hatalı reçetelendiği tespit edilmiş. Bakın, doktor eliyle de olabiliyor bu. Hem hastalar kendi başlarına hatalı olarak kullanabiliyor hem de doktor eliyle yanlış veya gereksiz yere yazılabiliyor. Bir de bunu kardiyoloji hekimlerimiz de çok yapıyor maalesef. Mesela örneğin kan sulandırıcı bazı ilaçlar var. İşte kanın pıhtılaşmasını engelleyen heparin gibi, kumadin gibi veya yeni kuşak bu pıhtılaşma önleyici ilaçlar. Bunların yanına proton pompa inhibitörü vermenin hiçbir mantığı yok ki. Reçetelere bakıyorum hepsinde ya panto ya lansor veya 7-8 tane ilaç almış, miden ne zarar verir bu ilaçlar, bu da benden olsun diye mide ilacı verilebiliyor. Bu çok yanlış ve hatalı bir davranış arkadaşlar. Hem hekim arkadaşlara söylüyorum hem de hastalarımıza söylüyorum. Şimdi bu kan sulandırıcı ilaçların yanına proton pompa inhibitörü vermek neyi engelleyecek? Kumadin, heparin mide kanaması yapabiliyor ama bunların etki mekanizması mide mukozasındaki o midenin içini döşeyen bu yapıdaki erozyon veya oradaki bir hasar söz konusu değil ki. Öyle bir şey olsa o zaman proton pompa inhibitörü kullanın. Buradaki olay ne? Pıhtılaşma faktörleri bloke ediliyor. Bunlar pıhtılaşma faktörü etkin olamadığı için de kanamaya yol açabiliyor. Mide kanamasına da yol açar. Bu durumda H2 reseptör blokeri veya proton pompa inhibitörü denen mide ilaçları kullanmanın hiçbir yeri yok ve hatta hastaya zarar veriyor. Kalp ve damar hastalıklarını bile bu ilaçlar tetikleyebiliyor. Bizimle ilgili olan kısmı ne? Aynı zamanda bu ilaçlar ne yapıyordu?
Direkt böbrek hasarı yapabiliyor, immün aracılı böbrek hasarı yapabiliyor ve böbrek hemodinamisinde bozulma yaparak yine protein kaybına yol açabiliyor. Peki bu proton pompa inhibitörlerinin mutlaka kullanılması gereken hastalıklar var mı? Var. Ama kısıtlı sayıda hastalıklar bunlar. Neler bunlar? Zollinger-Ellison sendromu dediğimiz bu asit salınımının sürekli artmış olduğu, yüksek olduğu, gastrinin fazla olduğu hastalıklar, bunlar da verilebilir. Başka Helicobacter pylori denen bir tane bakteri var. Buna bağlı gelişmiş yine gastrit durumlarında 2 hafta süresince verilebiliyor. Yine non-steroid antiinflamatuar ilaç kullanma zorunlu olan bazı romatizmal hastalıklar olabiliyor. İşte kortizon kullanma zorunlu olan yine romatizmal hastalıklar veya nakilli hastalar olabiliyor. Böbrek veya o organ reddetmesin diye. Bunlar da tabii ki proton pompa inhibitörleri de kullanılabilir ama dediğim gibi bu gruptaki hasta sayısı oldukça kısıtlıdır. Onun için gerekli gereksiz mide koruyucu ilaçlar verilmemesi lazım. Biz kendi elimizle hastaları böbrek hastası yapıyoruz veya protein kaybını tetikliyoruz. Eğer hastanın protein kaybı varsa biz de bunları gereksiz yere veriyorsak hastanın protein kaybı daha da artar ve hasta diyalizlik veya böbrek nakillik olabilir. Aldığı masum gibi gözüken bir mide ilacı sebebiyle de bu olabilir. Evet, gelelim diğer ilaçlara. H2 reseptör blokerleri. Hani biraz önce ne demiştim? Mide ilaçları yerine bu PPI'ların yerine H2 reseptör blokeri kullanabilirsiniz dedik. Onlardan bir tanesi de ranitidin denen bir ilaç. Bu da yine akut interstisyel nefrit yaparak protein kaybına yol açabiliyor. Onun için ranitidin değil de famotidin kullanabilirsiniz. İşte piyasa ismiyle famodin dediğimiz bu mide ilacı bu kullanılabilir. Antibiyotikler, bu da yine gerekli gereksiz birçok yerde kullanılıyor maalesef. Hem doktor eliyle hem hastaların kendi eliyle yapılabiliyor. Hastalar nasıl yapıyor? Şimdi bunları en azından reçetesiz alma engellendi. Bu güzel bir şey. Ama birçok hasta ne yapıyor? Grip, nezle oldu. Küçük bir soğuk algınlığı oldu. Hemen antibiyotik alma yoluna gidiyor veya hekim arkadaşları zorlayabiliyor yazılması için veya hekim arkadaşlar da kendileri de yazabiliyor bunu. Bu doğru değil. Çünkü bu grip nezlenin en sık etkenini %95'ten fazlasının sebebi işte virüsler, influenza vesaire. Bunlara da antibiyotiğin bir etkisi yok ki. Virüse ne etkili? Antiviraller etkili veya %95'i zaten kendiliğinden düzeliyor. İstirahat edin, yeterli sıvı alın, biraz terleyin, ıhlamur için vesaire, işte limonunuzu alın, diğer o doğal ürünlerden kullanın. %99'u toparlar. Toparlamadınız. Virüs üzerinde bakteriyel enfeksiyon etkilendi. Kriptik tonsillitler oldu. Bademciklerinize beyaz beyaz bu kriptik denilen lekeler oluşuyor. Tamam, o zaman antibiyotiği biz yazarız zaten.
Çünkü neden? Bu kullanılan özellikle penisilin, sefalosporin, sülfonamid gibi ilaçların immün ilişkili glomerüler hasar ve akut interstisyel nefrit yaparak yine protein kaybı yaptığı gösterilmiş. Onun için gereksiz antibiyotik almamamız lazım. Eğer illa gerekiyorsa doktor kontrolünde ve doktor arkadaşlarının da bu konuda bilinçli olmasında fayda var. Başka rifampin denen yine tüberküloz tedavisinde kullanılan bir ilaç. Bu da yine akut interstisyel nefrit yaparak yine proteinüri yapabilir. Bir diğer ilaç antiviral ilaçlar, yani virüslere karşı etkili olan özellikle bu zonada ve herpes lezyonlarında, uçuklarda kullandığımız asiklovir etken maddeli bir ilaç. Bu da protein kaybı yapabiliyor ama tabii bu zonada ve uçukta bu ilaç kullanılabilir. Belli bir süresi var onun, ondan sonra da bırakırsınız. Zaten genelde bu ilaç bırakıldıktan sonra o protein kaybı da düzene giriyor. Yine çok sık kullanılan ve hem hekim eliyle hem hasta eliyle hatalı kullanılan ilaçlardan bir tanesi de allopurinol etken maddeli, piyasa ismiyle ürikoliz. Mesela ürik asit değerimiz var kanda. Normalde bunu biz işte 5,5-6'lar civarında tutmak istiyoruz. Küçücük bir yükselme olur olmaz hemen allopurinol veriliyor. Özellikle de kardiyolojide bu hata çok yapılıyor. Hastalar ne kullanıyor? İdrar söktürücüler. İşte tiyazit vesaire, özellikle tiyazit çok yapıyor zaten. Ürik asidi yükseltiyor. Bu furosemid dediğimiz Desal, Lasix denen ilaçlar, bunlar da ürik asidi yükseltebiliyor. Hastaya diyelim 2 tane 3 tane Lasix tablet aldı mı ürik asit çıkıyor 9'a 10'a. Bunun yanına da bir de allopurinol dediğimiz ürikoliz eklenince ne oluyor? O zaman böbrek hastalığı daha da bozuluyor. Zaten bu idrar söktürücüler hastada sıvı eksikliği yapıyor. Yani su kaybına yol açıyor. Tıptaki ismiyle prerenal akut böbrek hasarı yapıyor. Bunun üzerine bir de ürik asit yükseldi. Sana allopurinol verelim diyorlar. Oh, bunun da üstüne eklediniz mi ne oluyor? Akut böbrek hastası modeli yapıyorsunuz. Çok dikkatli olmamız lazım. Hele yaşlı hastalarda, özellikle 75 yaş, 80 yaş üstü hastalarda zaten dehidratasyona yani susuzluğa çok hassas. Üstüne diüretik verdik. Tamam verin ama yakından takip etmeniz lazım bu hastaları. İdrar söktürücü veriyorsunuz günde 3 çarpı 2 6 tane Lasix. Hastayı ne zaman kontrole çağırıyorsunuz? Bir ay sonra. Bu bir ay sonra hasta ölüyor neredeyse. Dehidratasyonla acile gidiyor. Üresi olmuş 300'lere çıkmış. Kreatin bilmem kaça, nefroloji konsültasyonu. O kadar çok böyle vakalar geliyor ki bize. Evet, bu allopurinol de akut interstisyel nefrit yaparak yine böbrekleri bozabiliyor. Allopurinol normalde gut hastalarında, ürik asit yüksekliğinde kullanılan ilaç. Eğer yan etki yaparsa bunun yerine ne kullanabiliriz? Febuxostat denilen başka bir ilaç var yine gut ve ürik asit yüksekliklerinde kullanılan, bunu verebiliriz. Yalnız bu ilacın da yine protein kaybı yapma riski var ama allopurinol kadar değil. Evet, diğer bir ilacımız psikiyatri ilacı lityum. Bu bipolar bozukluklarda, işte manik depresif hastalıklarda kullanılan bir ilaç. Bu ilacın da uzun süre kullanımı sonucunda yine glomerülonefrit dediğimiz tablolar Açabiliyor. Nefrotik sendroma yol açabiliyor ve kronik interstisyel nefrit yapabilip bunun sonucunda da protein kaybına yol açabiliyor. Gelelim diğer ilaçlara. Antiromatizmal ilaçlar. Nonsteroidlerden farklı olarak altın tuzları ve penisilamin. Özellikle romatizmal hastalık var. Romatoid artrit tedavisinde verilen ilaçlardan bir tanesi bunlar. Bunlar ne yapıyor? Membranöz glomerülonefrit yaparak yine nefrotik sendromu ve protein kaybına sebep olabiliyor. Yine çok sık kullanılan ilaçlardan bir tanesi iyotlu kontrast maddeler. Özellikle bu son zamanlarda her yıl daha da fazla sayıda hastadan görüntüleme için bu iyotlu kontrast maddeler kullanılıyor. İşte tomografide, intravenöz piyelografide, böbreklerde, başka beyin BT'de, batın BT'de, işte anjiyografilerde bunlar hep damardan verilen iyotlu kontrast madde. Bu maddeler de yine böbreklere zarar verebiliyor ve bir diğer etkisi de bunun tubüler hasar yaparak protein kaybına yol açabiliyor. En önemli etkisi de renal medüller iskemi dediğimiz medullada iskemiye yol açıp yine böbrek hasarına ve protein kaybına yol açabilen ilaçlar. Gerekmedikçe iyotlu kontrast madde kullanmamak lazım. Diyelim ki hasta karın ağrısıyla acile hemen tomografi çekmeye gerek yok. Elimizde daha basit yöntemler olan ultrasonografi var veya normal düz grafiler var. Hatta düz grafide bile radyasyon alınıyor. Ultrason en güzel. Önce basitten başlayıp sonra gerek olursa diğer tetkikler tabii ki gözetim altında yine yapılabilir. Yani yine bakın, yine doktorlar ön plana geçiyor burada. Hasta kendi kendine iyotlu kontrast madde yaptıramaz. Bizim elimizde de oluyor bu. Hemen toraks batın BT çekmeyelim. Biraz izleyelim. Bir elektrolit bozukluğu var mı yok mu? Hiponatremi ile gelir. Tabii ki altında hiponatremiye bağlı bilinç bulanıklığı çıkar. Elektrolit bozukluğu olabilir. Dehidratasyon olabilir. Bunları tedavi ettin, toparladın. 2-3 saatte hemen bunlar zaten yapılabilir acilde. Buna rağmen hastada bilinç bulanıklığı devam ediyor. Taraf bulgusu var. Babinski pozitif. O zaman tabii ki nöroloji konsültasyonunda iste, tomografisinde her şeyin, MR'ını, her şeyini tabii ki çekebilirsin. Yani hastayı atlamamak lazım ama en az tetkikle hedefe varmak lazım. Benim söylediğim bu. Bazen de şu da var. Tetkik istemiyor. Sende bir şey yok diyor. Hastada beyin kanaması çıkıyor. Bu madalyon diğer tarafı da var ama. Bunu da atlamamak lazım. Hastayı izleyin. Acilde bakın, belli bir süre takip edilir. Gerekirse de görüntüleme yöntemleri hepsini de kullanabiliriz. Ama uygun endikasyonda, yani sebebin doğru bilinmesi lazım ve o zaman çekilmesi lazım. Peki başka ilaçlar yine çok sık kullanılan bu fosfat içeren lavmanlar, laksatifler dediğimiz bu bağırsak temizliğinde kullanılıyor. Mesela kolonoskopi vesaire yapılacak, işlem yapılacak. Bağırsak temizliği yapılıyor hastalara. Buna laksatif diyoruz. Bunların birçoğunun içinde de yüksek miktarda fosfat bulunmaktadır. Ne yapıyor hastalarda? Akut fosfat intoksikasyon, fosfat zehirlenmesi ve buna bağlı olarak yine böbreklerde protein kaybı ve akut böbrek hasarına yol açabiliyor. Özellikle böbrek hastalığı zemini olanlarda Biz ne veriyoruz bu ilaçlar gerektiği zaman bağırsak temizliği için? Sennozit denilen, yani piyasa ismiyle XM solüsyonu tableti var veya Bekunis yine çok bilinen, bu verilebilir. Laktuloz içeren yine Dufalak ismiyle piyasada olan bir ilaç var. O verilebilir veya polietilen glikol içeren ilaç'a veya magnezyum içerikli olan magnezi kalsine denen ilaç, o kullanılabilir. Bir diğer ürün de saç boyaları. Bu saç boyalarının içerisindeki bazı etken maddelerden dolayı protein kaybı vakaları bildirilmiş. Özellikle saç boyalarında eğer kurşun asetat, toluen, rezorkinol, parafenilendiamin ve paraaminofenol varsa eğer bu saç boyaları da yine böbrek hasarı ve proteinüri yapabilir. Onun için bu saydığım maddeler olanlarından uzak durmanız lazım. Ben genelde böbrek hastalarına veya diğer vatandaşlara neyi öneriyorum? Zeytinyağlı, hünnaplı, güllü, cevizli, aronya ve aloe vera içeren saç boyalarını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, uyuşturucu ilaç kullanımı. Hem Türkiye'de hem dünyada maalesef özellikle gençler arasında bunların kullanımı da çok artmış durumda ve bize de acillere de maalesef uyuşturucu kullanımına bağlı böbrek hastalığı ve proteinüriyle gelen gençlerimiz olabilmekte. Gerçekten insanın yüreği yanıyor. Yani gençler ne hale geldi? Yani dünyaya örnek olacak, gururumuz olacak gençlerimiz maalesef kendinden geçmiş, ölmek üzere ve protein kaybıyla acile geliyor. Sebebi de kullanmış olduğu uyuşturucular. Bunlardan da özellikle metamfetamin, kokain ve eroin içerikli olanlar yine protein kaybına yol açabiliyor. Bir de kanser hastalarının kullanmış olduğu kemoterapi ilaçları, özellikle sisplatin ve metotreksat, bunlar da yine protein kaybına yol açabiliyor. Eğer illa kullanılması gerekiyorsa, böbrek hastalığı varsa başka kemoterapiler, diğer akıllı kemoterapötik ilaçlar, bunlar kullanılabilir. Bunlar da bu sisplatin ve metotreksat da kronik interstisyel nefrit ve direkt böbrek hasarı yaparak protein kaybı yapabiliyor. Yine nakil hastalarında, özellikle böbrek nakillerinde, karaciğer nakillerinde kullandığımız bir ilaçlar var. Böbrek reddetmesin, rejeksiyon olmasın diye, böbreğe faydalı olsun diye kullandığımız ilaçlar da böbrekte protein kaybı yapabiliyor. Ne bunlar? Kalsinörin inhibitörleri denen bir grup var. Bunların içerisinde işte takrolimus ve siklosporin etken maddeli ilaçlar var. Bunlar da yine kronik interstisyel nefrit ve renal hemodinamide, yani böbreğin kan akımında bozulmaya yol açarak protein kaybına yol açabiliyor. Bu nedenle biz bu siklosporin kan düzeyinin 50 ile 100 arasında, takrolimus kan düzeyinin de 4 ile 6 arasında olmasını istiyoruz. Hani bu böbrek nakilli hastalarımız ilaç düzeyi bize getiriyorlar 2 ayda bir, 3 ayda bir. Bunlara bakarak ilaçların dozlarını ve miligramlarını ayarlıyoruz. Evet.
Antihipertansif, mesela tansiyonun kendisi protein kaybı yaparken tansiyon tedavisinde kullanılan ilaçlar da protein kaybı yapabiliyor. Çok ilginç. Özellikle de bu tiyazit dediğimiz, hani bu ACE inhibitörlerin yanlarına çok sık ekleniyor. İşte gut yapabilen ilaçlardı tiyazitler. Bu tiyazit içerikli olan ilaçlar da hem ürik asit yüksekliği yapabiliyor, hem kan şekerini yükseltebiliyor, hem de biraz önce bahsetmiş olduğum lityumun böbreklere olan zarar riskini artırabiliyor. Bu etkilerinden dolayı da protein kaybı da yapabiliyor. Evet, gelelim diğer maddemize, bazı bitkisel takviyeler. Bunlar da kronik interstisyel nefrit yaparak yine protein kaybına yol açabiliyor. Maalesef piyasada proteinüriyi tedavi edebilen bitkisel kür denen şeyler var. Mesela internete yazın bitkisel kür diye proteinüri, birçok video çıkıyor. Arkadaşlar bunlar çok hatalı ve yanlış uygulamalar. İşte piyasa hiç adını duymadığım altın başak otu, yoğurt otu, sarı ballı baba otu. Şimdi bilmiyoruz, belki de faydası var. Peki bunun yolu, yöntemi ne? Bakıyorum orada bir tane video izledim daha geçenlerde. Ben diyaliz hekimiyim diyor. Birisi çıkmış oraya. İşte bir tane hasta geldi. Kreatinini 1.2 iken 1.1 oldu. Proteini 500 miligramken 300 miligram oldu. İyi, normalde de zaten bir insanın bir ay sonra bile baksan kreatin 1.2'den 1.1 olabilir. Protein 450'den 300 olabilir. Hiçbir tedavi vermeseniz bile. Ya bilimsel yöntem bu değil ki. Mesela etkinliğini araştırmak mı istiyorsun? Ne yaparsınız? Etik kurullarımız var. Etik kurula başvurunuzu yaparsınız. In vivo mu, in vitro mu, hücre deneyi mi, fare deneyi mi, insan deneyi mi yapmak istiyor, araştırması yapmak istiyorsunuz. Bir gruba ne yaparsınız? Sarı ballı baba otu verirsiniz. Bir gruba da ACE inhibitörü veya kortizon verirsiniz. Bu glomerüler nefriti olan hastaları bulursunuz. Veya farelerde FSGS denilen bir hastalık var veya membranöz nefropati. O fareyi o hale getirilen veya o genetiği değiştirilmiş fareler var. Onun üstünde bir gruba işte bu bahsettiğiniz otu verirsiniz. Bir gruba da diğer ilacı verirsiniz. Etkinliklerini kıyaslarsınız. Aradan 3 hafta mı 4 hafta mı bu tedavi uygularsınız. Sonra neyine bakarsınız? İdrardaki protein kaybına. Başlangıçta şuydu, sarı ballı baba otu verdim, şu kadara düştü. Öbüründe de şuydu, ACE inhibitörü verdiğimde şu kadara düştü. Veya kontrol grubunda da şöyleydi, böyle oldu. Aralarındaki istatistiksel analizleri de yaparsınız. P değerlerini ölçersiniz. Univariate, multivariate analiz yaparsınız. Yayınlarsınız bunu. Bütün dünya duyar. Orada toplamışlar 3-5 tane insanı. Hastalara da bakıyorum, acıyorum da haller. Ağızlarını açmış dinliyorlar. Sarı ballı baba otu bilmem ne otu. Sonra bir baktım o ürünü satıyorlar sonra orada. Yani bakın arkadaş, bundan ticareti elde eden tamam, satıyorsa da satsın, bir şey demiyorum ama bu işe Sağlık Bakanlığı'nın bir an evvel el koyması lazım. Tam takviye gıda ama bu kanıtlanmış mı? Sonra birçok hasta maalesef bize geliyor. Ne yaptın diyorum, değerlerinde bana da söylemiyor. Ha. İşte bilmem ne otu aldım şuna, internetten gördüm. Kreatin değeri 1,5 iken bir geliyor 5,5 kreatinle. İnterstisyel nefrit yapıyor hastada. Protein 1 iken bir geliyor 5.
Tamam, bunları alıp düzelen de var ama kaç tanesinde düzeldi, kaç tanesinde bozuldu? Bakın bilimsel gitmemiz lazım. Bizim başımıza ne geliyorsa bu şeylerden oradan buradan duydum ettim. Komşum kullandı iyi geldi. Ya bunların hiçbirisi bilimsel değil. Bak bilimsellikten uzaklaşmamamız gerekiyor. Bunu yaparsak eğer o zaman başarılı oluruz. Evet, gelelim bir diğer ürünümüze, protein tozları. Bu da gerekli gereksiz yere gençler tarafından özellikle çok kullanılabiliyor ve bunların içerisinde saf protein tozu da olmuyor. Ne oluyor? Çok sayıda ekstra katkı maddesi, işte vitamin, mineral, bitki özleri bulunabiliyor içlerinde. Bu da yine ne demiştik biraz önce, interstisyel nefrit yaparak böbreklere zarar verebiliyor. Ha bu herkeste olmuyor. Ama yapılmış olan bazı çalışmalar göstermiş ki bu protein tozu kullananlarda işte böbreklerde hiperfiltrasyon, glomerüler hasar ve intraglomerüler hipertansiyon oluşup protein kaybı oluşabiliyor. Özellikle de önceden böbrek hastalığı varsa bu protein tozları kullananlarda, böbrek taşı varsa veya böbrek taşı düşürdüyse, böbrek hastalığı zemini varsa, non-steroid dediğimiz romatizmal ilaçları kullanıyorsa, çayı, kahveyi veya alkolü fazla içiyorsa, mesela bunlar da yine zemin hazırlıyor. Bunların üstüne de protein tozu aldığı zaman böbreklere bu zararlı etki daha kolay ortaya çıkabiliyor ve hastalar protein kaybıyla bize gelebiliyor. Benim de son mesela 3 ay içerisinde 2 tane böyle hastam oldu. Gencecik insan işte vücut geliştirmeye gitmiş, kas yapayım demiş. Bunlardan da takviye olarak almış ve böbrek hasarı bir tanesinin kreatinin 3,5'lardaydı. Sonra tedaviyle azaltarak nihayet toparladı. Diyalizlik olmadı. Bir tane hastamızda ise daha önceki yıllarda diyalizlik olmuştu. Sırf protein kullanımına internete girin, çok sağlıklı, çok şey kullanabilirsin. Ya bunun yerine ne yapın? Doğal beslenin. Sporunuzu düzgün yapın. Kasınız da gelişir. Yani kasınızı geliştireceğinize kadar insan beynini geliştirsin, ruhunu geliştirsin, kalbini geliştirsin. Kasla mı sizinle birisi ilgi duyacak ve o ne güzel kaslar var diyecek. Tabii ki kasını geliştirebilir, gençlerin hoşuna gidebilir ama dikkatli olmanız lazım. Kasımı, işte kaslarım daha güçlü olsun derken diyalizlik olursunuz. Evet, bir diğer maddemiz ise B12 vitamini takviyeleri. Normalde B12 neydi? Böbrek hastaları için vazgeçilmez vitaminlerden bir tanesi. Özellikle de polikistik böbrek hastalarında. Yalnız bu B12 vitamininin de fazla alınması, özellikle de 1000'in üstünde olması B12 vitamin değeri. Bu da ne yapıyordu? Böbreklerde kübilin reseptörleri denen bir reseptör vardı. Bunları azaltıp protein emiliminin azalmasına yol açıyordu. Protein emilimi azaldı mı ne oluyor? İdrarla protein kaçağı olabiliyor. Evet, buradan çıkan sonuç şu: birçok ilaç protein kaybına yol açabiliyor. Onun için gerekmedikçe kontrolsüz, doktor kontrolünde olmadan ilaç kullanmamamız lazım. Hatta doktor kontrolünde bile olsa aldığımız ilaçları çok yakından takip ettirmemiz gerekiyor. Evet, hepinize hayırlı huzurlu günler diliyorum. Diğer videolarımıza görüşmek ümidiyle.